1960 yılında Dominik Cumhuriyeti'nde diktatörlüğe karşı mücadele veren üç kız kardeş Maria, Patria ve Minerva Mirabel'in cesetleri bir uçurumun dibinde bulundu. Bu kız kardeşlerin tecavüz edilerek vahşice öldürüldüğü ortaya çıktı ve onlar diktatörlüğe karşı mücadelenin yeni sembolü oldular. Bütün dünyada yankılanan bu olay sonucu Birleşmiş Milletler 25 Kasım'ın kadına karşı şiddetin ortadan kaldırılması için uluslararası mücadele günü olarak benimsenmesine karar verdi.
Kadına yönelik şiddet tüm dünyada hala en önemli sorun alanlarından biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Aralık 1993'te kabul edilmiş olan Kadınlara Yönelik Şiddetin Önlenmesi Bildirgesi ile kadına yönelik şiddet ister kamusal isterse özel yaşamda meydana gelsin, kadınlara fiziksel, cinsel veya psikolojik acı veya ızdırap veren veya verebilecek olan cinsiyete dayanan bir eylem veya bu tür eylemlerle tehdit etme, zorlama veya keyfi olarak özgürlükten yoksun bırakma olarak tanımlanmıştır.
Dünya Ekonomi Forumu'nun kadınların ekonomiye katılımı, fırsat eşitliği, eğitim imkanlarından yararlanma ve siyasi katılım oranları dikkate alınarak oluşturduğu 2020 Cinsiyet Raporu'nda Türkiye 153 ülkeden 130. sırada yer alıyor.
Erkek şiddetinden kaçanlara destek sağlayan Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı 2018 yılında ilk defa başvuru yapan kadın sayısı 800 iken bu sayıda artış göstererek 2019 yılında 944'e ulaştı.
Kadına yönelik şiddet yalnızca sosyal ve yasal bir sorun değildir. Aynı zamanda şiddetine ve sürekliliğine bağlı olarak örtüşen ve biriken saldırganlığın zihinsel, duygusal ve bedensel engellilik sorunlarına yol açabileceği halk sağlığıdır.
Evde, işte, sokakta kadına şiddete sessiz kalma.
Unutma, kadınlarımız annelerimizdir, eşlerimizdir, çocuklarımızdır, sevdiklerimizdir, evine ekmek götüren emekçilerdir.
Kadına şiddete hayır. Bir kadına şiddet uygulamak sizi güçlü bir insan olduğunuzu göstermez. Bilakis insan olmadığınızın ispatıdır.
Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.
Korkma, gücünün farkında ol. Sıra sana gelmeden sesini çıkart.
Kadına karşı her türlü şiddete hayır.
Şiddet kaderiniz değil. Şiddete göz yummayın, sessiz kalmayın.